Evet Cemal Bey, Türkiye A Milli Takımı Brezilya ile Almanya'da oynuyor dostluk maçı. Dortmund Westfalenstadt'ındayız. Neler söyleyeceksiniz? Sizler de Almanya'da yaşıyorsunuz. Nasıl bir ortam, atmosfer?
Biliyorsunuz milli takımımız her şeyimiz. Biz de bir vesile destek vermek için buradayız. Şu ana kadar oynanan oyun çok güzel. O Bosna maçındaki iş kazasını unutturdu. İnşallah maç en azından beraberlikle biter. Bütün temennimiz o. Galibiyet istiyoruz ama epey fırsatlar kaçırdık. İnşallah talihsiz bir gol yiyip tekrar üzüntüye girmeyiz.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Maç sonrasında basın toplantısı düzenleyen Milli Takımlar Teknik Direktörü Fatih Terim, Brezilya karşısında iyi mücadele ettiklerini belirtti.
Sizin ortak noktada birleştiğiniz konsantre konusunda eleştirilerinize ben de katılıyorum. Ki ben de dile getirmiştim basın toplantısında. Maalesef Bosna'ya konsantremiz tam değildi.
Maç sonrası SporTürk mikrofonlarına konuşan Nuri Şahin ve Yıldıray Baştürk, Brezilya maçı için şunları söylediler.
Söyleyeceksin. 0-0 sonuçlandı. Senin de güzel bir oyunun vardı. Fatih Hoca da seninle ilgili Yıldıray'ı hep böyle görmek isterim dedi az önce basın toplantısında. Bu ilgili.
Ya iyi bir maç oldu bence. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Her maçta yapıyorum elimden gelen her şeyi. Bugün iyi bir maç oldu benim açımdan da. Umarım önümüzdeki maçlarda hocanın bana verdiği güvenle ben maçlara çıkarım.
Evet, bu arada tabii Dortmund'da oynaması, sizler bu stada yabancı değilsiniz. Tribünleri dolduran Avrupalı Türkler vardı. Stada da yabancı değildin. O konuda da bir avantaj oluştu mu? Nasıl?
Tabii sahayı biliyoruz. 10 senedir Bundesliga'da oynuyorum ve her sene burada oynuyoruz. Ve bu da bizim için tabii ki avantajlı. Seyirciler de bizi yalnız bırakmadı. O yüzden iyi maç oldu.
Peki son olarak Hertha Berlin'den Stuttgart'a transferinle ilgili neler söyleyeceksin? Pamir.
Şampiyona gidiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağım seneye. Bunu da iyi değerlendirip kendimi göstereceğim seneye.
Peki, teşekkürler hocam. Evet. Evet Nuri, öncelikle tebrikler. Skor 0-0. Sen yabancı olmadığın bir saha, Westfalenstadion. Neler söyleyeceksin?
Ya tabii benim için çok güzel bir duygu. Kendi sahamda Brezilya gibi dünya devine karşı oynamak. Tabii maç bizim adımıza güzel geçti. Maç 0-0 bitmesine rağmen 3-4 tane %100'lük gol kaçırdık. Ya bizim için güzel oldu. Şimdi hepimiz tatile çıkıyoruz Allah'ın izniyle.
Peki, teşekkürler.
Türkiye A milli takımımızın Brezilya ile oynadığı özel karşılaşmada tam kadro çalışanları ve bayileriyle destek veren Ay Yıldız ekibi, üzerlerine giydikleri tişörtlerde yazılı olan "Hepimiz tek yüreğiz" mesajıyla büyük dikkat çektiler.
Türkiye A milli takımımız Almanya'nın Dortmund kentinde dünya devi Brezilya ile milli takımla oynadı ve berabere bitti karşılaşma. Sizleri gördük. Ay Yıldız ekibi olarak buradaydınız ve tek renk bir tişört, hepimiz tek yüreğiz sloganıyla Ay Yıldız ekibi buradaydı. Neler söyleyeceksiniz? Sizin de görüşlerinizi alalım.
Evet, çok haklısınız. Hepimiz buradaydık. Sadece Ay Yıldız ekibi değil, 30'u aşkın Almanya genelinde en iyi bayilerimizi davet ettik bu maça. Ve gerçekten sloganımız hepimiz tek yüreğiz. Evet, 9 cent Ay Yıldız, pardon. Şöyle dönersek. Şimdi amaç burada gerçekten hep beraber olmak. Bayilerimizi, en başarılı bayilerimizi toplamak, Ay Yıldız ekibini bir araya toplamak ve sonuçta milli takım oynadı. Yani Ay Yıldız ekibi. Ay Yıldız ekibiyle beraber biz de Ay Yıldız olarak yani aslında bir şart bunu bu şekilde yapmamız. Bir beraberlik gün öğleden buluştuk. Hep beraber güzel bir gün geçirdik bayilerimizle ve çok güzel bir günün sonunda güzel bir maç seyrettik. Maalesef gol olmadı ama buna rağmen çok keyif aldık.
Sonuçta şunu görüyoruz. Biz de SporTürk ekibi olarak sizleri yakından takip ediyoruz. Ay Yıldız her zaman spora da büyük önem veriyor. Bunu da milli takım maçımıza da bayilerinize de bir jest yaparak milli takım maçını izletmiş oldunuz.
Çok haklısınız. Yani spor, gençlik, bütün bu konular bizim için çok önemli.
Evet, hemen ekibin diğer böyle etkili elemanlarından da <laughs> görüşlerini alalım. Zafer Bey'den sırasıyla gidelim şöyle. Evet Zafer Bey, milli takımı nasıl buldunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Milli takımı gayet iyi bulduk bugün. Maalesef bir gol seyredemedik ama milli takım gayet başarılı bir oyun sergiledi. Hoş bir akşam geçirdik.
Evet, hemen Ay Yıldız'ın golcüsüne geçelim. Yıldıray Bey'e. Bugün milli takım <laughs> bugün gol atamadı ama Ay Yıldız'ın gollerini Zafer Bey'le birlikte Doğan Bey'in paslarıyla atıyordunuz maçlarda, turnuvalarda.
Vallahi biliyorsunuz en son yaptığımız turnuvada ben gol kralı oldum. Doğan pasları verdi. Daha sonra penaltı kaçırdı. Arkadaşımız çok yüklendi kendisine ama biz takım oyunuyla kaybettik o gün. Ama bugün biz genelde çok tartışırız bu konuları. Ben Fenerbahçeliyim, Doğan Fenerbahçeli. Bu arkadaş Beşiktaş, yani başka takım.
Levent Bey, evet.
Bu arkadaşımız da Galatasaraylı. Biliyorsunuz bu su atan takım var. O takımın elemanı ve genelde hep tartışarak baktığımız maçı çok güzel maç izledik. Bugün hiç tartışmadık. 0-0 bitse de güzel maç izledik ama sanırım Bosna yenilmeleri biraz moral bozukluğuyla insanları buraya etkiledi ama yani güzel maç oldu ve yine de bundan sonraki dönemlerde daha güzel maçlar seyrederiz diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Ya ben maçlarda tabii ki oynamadım şimdiye kadar, fark etmiş olduğunuz gibi. Ama Gene de her sezon bitmiş olmasına rağmen işte Bosna yenilgisinden sonra maalesef gene de çok güzel bir maç seyrettiğimizi tahmin ediyorum. Hem Brezilya olsun hem Türkiye olsun gene gayet kaliteli bir maç seyrettik.
Evet, tek bayanım.
Evet.
Çok ön yargılı bir şekilde geldim buraya.
Evet. Öyle mi? Peki sizin de görüşlerinizi alalım.
Evet, çünkü Doğan Bey'in ilk sorusuydu Eda.
Evet.
Neden maça geldiğin için emin misin? Ama tabii ki ben de milli maçlarımızı çok sevdiğim için, çok <laughs> inandığım için geldim, seyrettim, mutlu oldum. Ve güzel bir akşam geçirdik.